Geçtiğimiz hafta aday adaylığı süreci Allah izin verirse bu çarşamba günü sona eriyor. Sonrasında da temel yoklamalarıyla inşallah sonlandıracağız. Sonrasında da genel merkezin çalışmalarıyla adaylarımızı belirleyeceğiz. Zeki Bey de bugün aday adaylığı için başvurusunu yapacak inşallah. Bu dönem İl Genel Meclisi'nde çalışmalarını yaptı, bitirdi inşallah. Önümüzdeki Mart ayında bitirecek. Ve bu dönemde ben belediye başkanı adaylığı için varım dedi. Allah önüne açık etsin inşallah. Bildiğiniz gibi Bayırköy'de 15 yıldır AK Parti kurulundan beri 20 yıldır AK Parti belediyeciliği var ve gerçekten çok büyük hizmetler imza atıldı. 3 dönemdir Mustafa Başkanımız devam ediyor. İnanın Bilecik'te yapılmayan birçok şeyler, şu 5 yılda yapılmayan birçok şey Mustafa Başkanımız fazlasıyla yaptı. Ona da teşekkür ediyoruz. İnşallah onun için de hayırlı olur.
Kıymetli dostlarım, kıymetli büyüklerim, Cenab-ı Allah bizi böyle yaratmış. Biz üretmekten, milletimize, insanlarımıza hizmet etmekten onur duyan, mutlu olan, kendi iç dünyamızda huzur bulan bir yapımız var, şükürler olsun. Bu çerçevede 2002 yılında AK Parti Belediye Teşkilatımızda kendimizi bütünledik. Belediye Teşkilatımızdan bugüne kadar kuruluşundan belediye meclis üyeliği görevinde bulunduk. 5 dönem ilçe yönetiminde görev yaptım. 3 dönem il yönetiminde görevde bulundum. Bu dönemde teşkilatımızın da tensipleriyle il genel meclis üyeliği görevlerinde bulundum. Burada başta il başkanımız, ilçe başkanımız, teşkilatımızın, vekil beylerimizin destekleriyle, muhtarlarımızla, meclis başkanımızla omuz omuza dönemimizde, köylerimizde çok güzel işler, çok güzel hizmetler bıraktık. Ben bu dönem zarfında bizlere desteklerini esirgemeyen teşkilatımıza, muhtarlarımıza, bütün kamudaki yetkililerimize, bütün arkadaşlarımıza hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli dostlarım, değerli büyüklerim, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Bugüne kadar olan bütün donanımla gelinen nokta itibariyle 2024 yerel seçimleri çerçevesinde Bayırköy tabanımızdan gelen talepler doğrultusunda Bayırköy Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Yaman Bey ile bir görüşmemiz oldu. Onun da kendi bilgileri dahilinde, kendi onaylarıyla, kendi olurlarıyla ve devamında Sayın İl Başkanımız, Sayın Milletvekilimiz Halil Bey ile gerekli usul ve süreçler izlendikten sonra tekrar Bayırköy tabanında oradaki birçok dinamiklerimizle birlikte bir değerlendirmeler yapılarak <clears throat> Bayırköy'de önümüzdeki dönem daha verimli olacağımızı çerçevesinde bizim adaylık sürecimiz başlamış bulunmakta. Çok kıymetli başkanlarım, çok kıymetli dostlarım, gönüldaşlarım.
Biz bölgenin, Bayırköy'ün çocuğuyuz. Bayırköy'ün halkından birisiyiz. Bayırköy dinamiklerine, Bayırköy sınırlarına, Bayırköy'ün tarımına, Bayırköy'ün sanayisine, Bayırköy'ün sosyalesine, hepsine vakıfız. Biz bugün Allah'ın izniyle il başkanımıza, ilçe başkanımıza, parti teşkilat başkanlarımıza resmi başvurumuzu yapacağız. <clears throat> Teşkilatımızın, ilgili kademelerimizin uygun görmesi, görev verilmesi halinde Bayırköy'de neyin ne şekilde yapılacağını hepsine bilgilerine, donanımına vakıfız. Kesinlikle koltuk, mevki, makam hırsım bulunmamakta. Rabbim şahsım için, ailem için, devamında belde halkım için, ilim için en hayırlısı neyse onu nasip etsin. Cenab-ı Allah 2024 yerel seçimlerinde başta beldemize, başta Bilecik merkezimize, devamında bütün ülkemize hayırlara vesile kılsın. Bir diğer açıdan da değerlendirecek olursak, bugün Bilecik'te 3 dönemin peşinden bir muhalefet süreci yaşadık. Muhalefet yönetimi süreci yaşadık. 3 tane <clears throat> belediye başkan veya vekili gördük. Yani önceki 3 dönemde yapılanların normalde bakımı yapılamadı, yeni bir eser hizmet kazandırılamadı. O sebeple yani burada biz hükümetimizle, ilgili kademelerimizle, ilimize, beldelerimize her alanda hizmet etmeye bütün kademelerimize talibiz. Aramızda belediye başkan adayı olan çeşitli arkadaşlarımız var, dostlarımız var, İl Genel Meclisi'ne aday olan abilerimiz, arkadaşlarımız var. Onlara da bu hizmet yolunda başarılar diliyorum. Ben sizlerin tensipleriyle, sizlerin destekleriyle Sayın İl Başkanımıza, ilçe başkanımıza sunumlarımı yapmak isterim. Buraya uzaktan yakından katılıp bana değer verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim, saygılarımı sunarım. Sayın Başkanım.